Arkadaşlar tekrardan merhaba. Umarım sağlığınız da moraliniz de iyidir. Öyle umut ediyorum. Ee, bugünkü konumuz katı cisimler. Başlayalım isterseniz. Katı cisimler diyelim. Evet, katı cisimleri üç grupta inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle prizma grubu, ikinci olarak piramit grubu ve üçüncü grup olarak da küre inceleyeceğiz. Bunlar nedir derseniz hepsiyle ilgili yanında örnekler var arkadaşlar, göstermek istiyorum. Öncelikle ilk işimiz bu cisimleri birbirlerinden ayırmak olacak. Ee, şöyle yapalım. Küre dediğimiz bildiğimiz yuvarlaklar, futbol topu, işte elimdeki top buna bir örnek. Piramit dediklerimiz ucu sivri olan cisimler. Dikkat ederseniz biz bunlara kısaca üzerine oturamadıklarımız diyoruz. Onun dışında kalan cisimlerin hepsinin ismi de prizmalardır. Peki ilk önce prizmaya başlamak istiyorum. Prizmalar diyelim. Prizma diyelim. Peki prizma dediğimiz şekil nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Birbirine paralel ve eş iki tane yüzeyin kenarlarının birleşmesiyle oluşan bir şekildir. Elimde gördüğünüz bir kare prizma. Prizmalar tabanlarına göre isim alıyorlar gördüğünüz gibi. Bu tabanı kare olan kare prizma. <clears throat> Tabanı eğer üçgen olsaydı şu şekilde, bakın bunlar birbirlerine paralel ve eşit yüzeyler. O zaman da ismi ne olacaktı? Üçgen prizma olacaktı diye söyleyebiliyoruz. Peki şimdi ilk önce üçgen prizmaya geçelim istiyorum. Üçgen prizma diyelim. Peki üstte bir tane üçgen alalım. Şu şekilde çizelim. Bir de aynısından altta bir tane üçgen alalım. Bunun tüm noktalarını ne yapacağız? Kenarlarını birleştireceğiz. Şunları kesik kesik çizer bütün kitaplar arkadaşlar. Bir de şuna kesik kesik çizer. Bu ne demektir? Kesik çizgiler arkada olup gözükmeyen kısımlardır. Tabanlarımız şunlardır. Altta ve üst taban diyeceğiz. Şu uzunlukların her birine ayrıt diyoruz. Şunlar yanal ayrıt oluyor ve bunlar da tabii ki taban ayrıtları olmuş oluyor. Eğer bir prizmada yanal ayrıt, e, yanal ayrıt taban düzlemine dikse yanal ayrıtımız aynı zamanda prizmanın neyi olmak durumundadır? Yüksekliği olmak durumundadır. Peki prizmaların açık halini de çizelim. Bu üçgen prizmayı açtığımızda kaba taslak nasıl bir şekil oluşacak onu da görelim. Açılmış halleri bizim için çok önemli. Özellikle Ö S Y M'nin önem verdiği yüzey üzerinden en kısa mesafe sorularında prizmaların açık hallerini çalışacağız. O yüzden bunların açık hallerini görmemiz gerekiyor. Hatırlayın ilkokulda da bütün öğretmenlerimiz bize Prizmaların açık hallerini çizdirmiştim. Kapattığımız zaman bununla bu birleşecek ve şunu biraz daha çekeyim arkadaşlar, uygun olsun. Şu uzunlukla da bu uzunluk birleşecek diyebiliriz. Peki <coughs> bu tabanlar birbirlerine eşit olduğunu söylemiştik hatırlarsınız. Gelelim şimdi şu da prizm, prizmamızın yüksekliği olsun. Alan ve hacim hesabına geçelim arkadaşlar. S'yi alan olarak gösteriyoruz biliyorsunuz. İki tane tabanımız var prizmada. S T taban alanı olsun. Altındaki T taban alanı ifade etsin. S yanal dersem de yan yüzler olsun. Dikkat ederseniz prizmamızda bütün yan yüzler nedir? Birer dikdörtgendir. Peki o zaman alanlarını nasıl hesaplayacağız? Onları göstermiş olacağız. Üçgense üçgen alanı hesaplayacağız. Diyelim ki tabanı dikdörtgen, dikdörtgen alanı. Ve yan yüzlerde de ne yapıyoruz dikkat ederseniz? Şu dikdörtgenin alanlarını toplamış olacağız. Diyelim ki burası A kenarı, burası B kenarı, burası da C kenarı olsun. Bu bununla birleşeceği için burası B kenarı kadar, bu da bununla birleşeceği için burası da C kenarı kadar olmak durumunda. Peki o zaman şöyle bir şey yazabilir miyiz yanal alan için? B çarpı H diyebilirim şurası için. Artı A çarpı H diyebilirim şu yüz için. Şu yüz için de ne diyebilirim? C çarpı H diyebilirim. Burayı H parantezine aldığım zaman A, B, C gelir mi? Gelir. Peki bu üç kenarın toplamı tabanın çevresi eder mi arkadaşlar? Evet. O zaman şu kısmına ne yazabilirim? Yanal alan için taban çevresi diyebilirim. Demek ki yükseklikle çarptığım zaman tek seferde büyük olan dikdörtgenin alanını hesaplamış oluyorum. Yani istersem ayrı ayrı hesaplayabilirim bunları. İstersem de büyük dikdörtgen alanını tek bir seferde hesaplayabiliyorum. Peki hemen bununla ilgili bir tane örnek alalım isterseniz. Daha anlaşılır olsun. Bize prizmamızı şu şekilde verse, sayısal değerler de alacağım üzerinde. Peki bir de şöyle çizelim. Burayı üç versin, burayı dört, burayı beş versin ve dik prizmamızın yüksekliğini de on vermiş olsun. Ve bize prizmanın alanını bir de hacmini sormuş olsun. Peki alana geçiyorum hemen. Dikkat ederseniz bu üçgen kenarlarından dolayı nedir? Özel üçgendir. üç, dört, beş üçgenidir. Şuraya dikliği koyabilirim. Peki alana geçtim. Genel formülü bir kez daha yazıyorum. S taban taban alanı, S Y yanal alan olmak üzere. Peki tabanımız bir, iki tane taban diye şuraya ilave edelim. Peki ikiyi koydum. Tabanımız bir dik üçgen. Dik kenarlarının çarpımının yarısı üçgenin alanı zaten. Bu kısmı hesapladık. Peki artı S yanal diyorum. Şöyle yapabiliriz dediğim gibi biraz önce. Taban çevresiyle neyi çarpabilirim? Yüksekliği çarpıp bütün şuranın alanını hesaplayabilirim ya da isterseniz ayrı ayrı da hesaplayabiliriz. Peki şuradaki dikdörtgenin alanını hesaplayalım. on çarpı üç diyebilirim. Şu yüzü alanını hesaplarsam dört çarpı on diyebilirim. Ve <coughs> Şu önde bize doğru bakan yüzeyin alanını hesaplamak istersem de on çarpı beş diyebilirim arkadaşlar. Şurayı toparlarsak ikiler gitti, on iki buradan geldi. İşte otuz buradan, kırk buradan, elli buradan. Bunları toplarsak eğer ne edecek? Şuradan yetmiş, elli daha yüz yirmi, yüz otuz iki birim kare olarak alanını bulmuş olacağız. Peki gelelim hacmini bulmaya. Hacim eşittir diyeceğiz. Evet, şurada hacimi yazmadığımı fark ettim arkadaşlar. Şuraya sıkıştırmak istiyorum. Hacim formülü her zaman bütün prizmalarda taban alanı çarpı yüksekliktir. Peki bu formülü kullanaraktan da hacmini hesaplamış olalım. Taban alanımız üç çarpı dört bölü iki. Dik üçgen olduğu için yüksekliğimiz de on birim yazarsak buradan hacmini hesaplamış olacağız. Sadeleştirelim. iki, altmış birim küp. Bu da alanımız birim kare olarak düzenlemiş olalım. Peki üçgen prizmadan zaten Ö S Y M'nin çok da soru sorduğu olmuyor. O yüzden en çok soru çıkan kısımlardan biri olan. Peki dikdörtgenler prizması deyince ne anlayacağım? Tabanının dikdörtgen olmasını anlayacağım. E zaten bütün diğer yüzlerimizde neydi hatırlarsınız? E, dikdörtgen olduğuna göre dikdörtgenler prizmasının tanımı ne olmak durumunda şu anda? Tüm yüzleri dikdörtgen olan prizma olmak durumunda. Peki yine kapalı ve açık halini çizelim arkadaşlar bunu. Şöyle bir kapalı halini çizelim. Ardından dediğim gibi bir de açık halini çizip göstermek istiyorum. Şu kenarlara A, B, C diyelim. Şurası da C olarak yazmış olalım. Peki bunun açık hali kaba taslak çizmemiz gerekirse şöyle uzatayım. Şöyle yapalım. Evet. Şunu şu şekilde düzenleyeyim. Burayı da şu şekilde. Peki. Şurası şununla birleşecek. Kapattığımız zaman <clears throat> burası bununla birleşecek zaten. Bu da hangi uzunlukla birleşecek? Bu taraf acayip uzun olmuş. Onu biraz kısaltayım. O da bununla. Peki şurası A kadar olmuş olsa bu da B kadar, bu da yüksekliğimiz C kadar olmuş olsun. Peki gelelim alanını yazmaya. Yine genel yazıyorum. İki tane taban alanı artı yanal alan diyorum. Peki iki tane tabanımızdan ne gelecek? A çarpı B gelecek. Peki yanal alanları nasıl hesaplayacağız? Şurası B kadardı. Şurasını tekrar B, burası A kadar. Peki dikkat ederseniz dikdörtgenler prizmasında karşılıklı alanlar hep birbirlerine eşit arkadaşlar. İşte tabanlar birbirlerine eşit, bu alan buna, bu da buna eşit. Peki isterseniz yüzleri ayrı ayrı hesaplayabiliyoruz, hesaplayabiliyoruz. İstersek de tek seferde büyük dikdörtgenin alanından hesaplayabiliyoruz. Peki tabanın çevresi ne kadar oluyor? iki A artı iki B. Demek ki şu kenar, yani dikdörtgenin uzun kenarı iki A artı iki B, yüksekliğimiz C kadarsa yanal alanı da bu şekilde hesaplamış oluyoruz. Peki gelelim hacmine. Hacim formülü neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti.
Tabanımız bir dikdörtgen olduğuna göre A çarpı B diyorum. E, yüksekliğimiz ne kadardı zaten? C kadardı diyebiliyoruz. Bu kısımda bir sorun yoktur umuyorum. Ve şu taraftan itibaren siliyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane de dikdörtgenler prizması ile ilgili söyleyeceğim bir şey daha var. Onu da ilave edeyim. Silmeden. Dikdörtgenler prizmasında bir de cisim köşegeni denilen bir kavram var. Onu da burada bahsetmiş olayım. Peki, her yüzün bir köşegeni var. Mesela şu yüzün bir köşegeni var. Şunu çizersem o yüzün köşegeni olur. Bir de cisim köşegeni denilen bir kavram var dediğimiz gibi. Onun ne olduğunu açıklayayım. Cisim köşegeni diyelim. Tanımı şu, prizmada en uzak iki köşeyi içeriden birleştiren doğru parçasının uzunluğudur. En uzak iki köşe. Şöyle kısaca yazalım. En uzak iki köşeyi birleştirir diyelim. Birleştiren doğru parçasıdır. Peki, bunu nasıl hesaplayacağız? Şimdi onu görelim. Neresi oluyor? Öncelikle onu gösterelim beraber. Şu şekilde önde en gerideki nokta, arkadaki en gerideki nokta. Bu iki noktayı içeriden birleştirecek olursam bunun ismi cisim köşegenidir ve genellikle F harfiyle gösteriliyor. F ile gösteriliyor diyelim. Peki, gelelim şimdi hesaplamasına. Şuradaki uzunluğumuz ne kadar? B kadar biliyorsunuz ve tabanımız dikdörtgen olduğu için buradaki açı da ne kadar? doksan derece. Şunu çizersek arkadaşlar Pisagor'dan ben burayı A kare artı B karenin kökü bulabilir miyim? Evet. Peki şurası da C kadar görüyorsunuz. Peki şurada, şuradaki açının doksan derece olduğunu söyleyebiliyorum. Bunun doksan olduğunu şöyle de söyleyebiliriz. Eğer, eğer bir doğru bir düzleme dikse o düzlemdeki her doğruya diktir. O yüzden buraya dik gelmesi doğal. Peki o halde P'yi nasıl hesaplayacağım buradan? Alttaki şu uzunluğun karesini hesaplarsam kök kalkmış olacak arkadaşlar. A kare artı B kare, bir de diğer kenarın karesini alırsam C kare ve bunun kökü de dersem P'yi yazmış oluyorum. Peki şimdi buraya kadar çalışmışken bir de küpün ne olduğundan bahsedelim. Peki küp deyince ne anlıyoruz arkadaşlar? Tüm yüzleri eş kare olan prizmadır diyebiliyoruz. Bakın elimde örneği var. Bütün yüzleri birbirine eş olan karedir bu. Bu ne demektir? Buradaki A B C olan sayıların hepsinin A kadar olduğunu düşünelim. Peki o halde şuradaki formülleri kübe uyarlamış olalım. Peki bir kenarı A olsa karenin alanı A kare, aynı alandan kaç tane gelecek? altı tane gelecek. Düz bir örnek alalım. Dikdörtgenler prizması olsun bu. Şöyle kenarlarını bize vermiş olsun.
Şöyle diyelim. dört diyelim, beş diyelim, altı diyelim. Bize hem alan sorsun, hem hacim sorsun, hem cisim köşegenini sorsun. Peki başlıyorum. Alan dedik. İki tane S taban artı S yanal diyorum. Hemen başlayalım. dört çarpı beş tabandaki alan ancak ikişer tane gelecek biliyorsunuz. Peki yanal alanı şöyle hesapladım kısaca hatırlarsanız tabanın çevresini hesaplayıp hesap etti. Birer tane daha gelecek on sekiz. Taban çevresi on sekiz oldu. E, yüksekliğimiz de altı ise buradan ikisinin çarpımından ne gelecektir? Yanal alanda gelecektir. Peki düzenleyelim burayı o halde arkadaşlar. Kaç geldi buradan? <coughs> Şuradan kırk geldi. Burayı çarpalım. kırk buradan yüz sekiz geldi. Toplarsak ne edecek? yüz elli sekiz birim kare olarak alanı bulmuş olacağız. Peki gelelim hacmine. Genel formülü daha yazıyorum. Elimiz alışsın. Peki taban alanımız dört çarpı beş. Yüksekliğimiz de altı olduğuna göre bunu hesaplarsa neyi bulacağız? Hacmini bulmuş olacağız. Peki yirmi çarpı altı yüz yirmi birim küp olarak neyi buluyorum? Hacmini buluyorum. Peki bizden şuraya iki defa yazmışım. Onu fark ettim. Ona da F demiştik. Bir de F'yi bulalım. Yani cisim köşegenini bulalım. Neydi? Verilen üç uzunluğun kareler toplamının kökü olarak bulabileceğiz. Peki hesaplayalım buradan. on altı buradan geldi. yirmi beş buradan geldi. otuz altı buradan geldi. Şu işlemi yaptığımız zaman da F'yi bulmuş olacağız arkadaşlar. Peki e, bir de soru tipini birazcık daha değiştirmiş oluyorum. Bir örnek daha alalım. Bize şöyle demiş olsun. Farklı yüzlerinin alanları, yüzlerinin alanları altı, sekiz, on iki birim kare olan dikdörtgenler prizmasının dikdörtgenler prizmasının hacmini sorsa bize, böyle bir soruyla karşılaşsak acaba ne yaparız? Peki ayrıtlarımızı A, B, C demiş olsak alanlarımızı şöyle yazabilir miyiz acaba? altı dediğimiz farz et ki ne olsun? A çarpı B olsun. Peki sekiz dediğimiz A çarpı C olsun. İşte on iki dediğimizde B çarpı C olsun. Bunlar farklı yüzlerin alanları. Peki bize sorduğu şey hacim miydi? Evet. Hacim neydi? üç uzunluğun çarpımıydı. üç boyutun. Peki bu çarpımı arıyorsun arkadaşlar. Verilen bilgilerle ne yaparsam buraya giderim. Taraf tarafa çarparsam eğer ben bunları Şu taraftan ne gelir dikkat ederseniz? A kare gelir, B kare gelir ve C kare gelir. Peki bu tarafı çarpmakla uğraşmıyorum. Neden? Karekök alacağım. O yüzden ilk başta hemen parçalamakla başlıyorum. altıyı şu şekilde yazdım. sekizi dört çarpı iki yazdım. on ikiyi de dört çarpı üç şeklinde yazdım. Her iki tarafın karekökünü aldığım takdirde zaten hacme gitmiş olacağım. iki tane iki çarpanı var. Kök dışına bir tane çıktı. iki tane üç çarpanı var. Kök dışına bir tane çıktı. Yine iki tane dört çarpanı bir tane dört çarpanı olarak dışarıya çıkmış oldu. Ve yirmi dört birim küp olarak da neyi bulmuş oldum ben? Hacmini bulmuş oldum arkadaşlar. Evet, burada da bir sıkıntı yoksa şu taraftan devam etmek istiyorum. Bir de prizmada içeriden geçen garip uzunluklar soruluyor. Bunlar da önemlidir. ÖSYM buralardan sorular sordu. Peki, bu şekilde de bir tane soru en azından alayım bir görmüş olun. Şöyle olsun. Şu prizmamız şöyle. Ve bize nereyi sorsun? Şuradaki nokta buranın ortası olsun. Ve bize burayı sekiz birim vermiş olsun. Şurayı da üç birim versin. Ve ayrıca yüksekliği de on iki versin. Bize şuradaki garip uzunluğu sormuş olsun arkadaşlar. X'i sormuş olsun. Şimdi bu tarz sorular önemlidir. Nasıl çözeceğimize gelince yardımcı doğru çizmeden çözemiyoruz bu tarz soruları. Şuraya üç birim uzunluk dedim. Peki bunların her biri ne oldu? dört oldu tabii ki de. Öncelikle yardımcı doğru olarak şunu çizmem gerekiyor. Ve dikkat ederseniz istediğim uzunluğu elde edeceğim üçgene sahip olmuş oldum. Öncelikle şuradaki açı bir kere zaten doksan. üç, dört, beş üçgeninden burayı ne yazabildim? beş. Peki biraz önce bir bilgiden bahsetmiştim size. Bir doğru düzleme dikse düzlemdeki tüm doğrulara dikti hatırlarsanız. Dolayısıyla şu yukarıdan gelen yüksekliğin yer düzlemine dik olduğu için yerdeki şu doğruya da kırmızıyla çizdiğim doğruya da dik olmak zorundadır. E zaten bu uzunluk on iki ise bu da on iki olmak zorundaydı. Özel üçgenden istediğim uzunluğu ne kadar bulmuş oluyorum? on üç birim bulmuş oluyorum arkadaşlar. Peki bu tarz bir tane daha alalım isterseniz. Şöyle çiziyorum. Peki şuradan şöyle tamamlayalım. Bir tane daha alalım bu tarz örnek otursun. Peki şurası kaç birim olsun? beş birim olsun. Şöyle şurayı sorsun. Şu uzunluk da bu dört, bu da üç olmuş olsun. Peki bize sordu x uzunluğu. Peki burada ne çizelim?
Eğer şunu şu şekilde çizecek olursam, bakın yine x'in bulunduğu en azından bir tane üçgen elde ettim. Şuraya dikliği koyabiliyorum üst yüzeyde dikdörtgen üç, dört, beşten beş geldi. Peki şu yüzeyi taban almış olsam şu uzunlukta onun yüksekliği olmayacak mı? Ve bu yükseklik bu düzleme dik olduğu için şuraya da ne olmak zorunda? Ayrıca dik olmalı. Yine özel üçgenden beş, beşten x'in değeri ne kadar gelmek durumunda? beş kök iki gelmek durumunda arkadaşlar. Peki <coughs> şimdi isterseniz birkaç tane de küpte bu tarz soru çözmüş olalım. Peki elimdeki prizmam küp olmuş olsun. Bir de onunla ilgili çözmüş olalım. Şöyle. Peki bir kenarı dört olsun ve bize mesela şöyle bir şey sorsa, şunları çizse, şöyle, hatta ben onları kırmızıyla çizeyim biraz daha belirgin olsun. Şöyle. Şuradaki A B C diyeyim köşelerine ve bana buradaki alan A B C'yi sorsa, bu bir küp olsa. Şuraya dört yazmış olayım, küp olduğunda garanti etmiş olayım. Peki, şimdi dikkat edecek olursanız arkadaşlar, bu kırmızıyla çizdiğim uzunluklar bulundukları yüzlerin her birinin neyi? Köşegeni oluyor. Alttaki şuradaki açım doksan dört, dörtten bu ne kadar? dört kök iki. Peki şu arka yüzde yine bu da köşegende, bu da dört kök ikidir. Yan yüzde bu da ne kadardır? dört kök ikidir. Dolayısıyla oluşan üçgenin eşkenar üçgen olduğu dikkat edersiniz. Peki eşkenar üçgenin alan formülü neydi hatırlayın? A kare kök üç bölü dörttü. Peki A dediğim değerde ne kadar? dört kök iki. O halde dört kök ikinin karesi kök üç bölü dört dersem istediğim alana gitmiş olacağım. Düzenlersek burayı şu on altı çarpı iki olur. Bu kök üç, bu da hala dört. Sadeleştirmemi yaparsam sekiz kök üç birim kare olarak alanımı bulmuş oluyorum. Peki isterseniz bir tane daha küple ilgili soru alalım. Çiftlemiş olalım en azından. <coughs> Umarım anlatmam hızlı gelmiyordur. Gerçi siz bana alışıksınız ama şöyle sileyim bu tarafı da. Bir tane daha alacağım. Şimdi alacağım soru daha önceki yıllarda Ö S Y M'nin sorduğu sorulardan. Peki hemen kübümüzü alalım. Şöyle. Çok da özenerek çizmiyorum ama. Evet, kenarlarımız altı, altı, altı olsun. Peki nereyi sorsa bize şöyle bir şey çizse ve buradan da dikin dese, şuradaki uzunluğu sorsa arkadaşlar. Peki Şimdi eksi sordu bize. Neleri biliyoruz? Bir kere şu uzunluğun cisim köşegeni olduğunu biliyorum. O halde buna ne yazabileceğim? A kök üçte hatırlarsanız altı kök üç yazabileceğim. Peki bu uzunluğu bulmak için yine benim ek bir çizim yapmam gerekiyor. O da yandaki köşegeni çizmek. Peki şu yüzeyi yere yatırdığım zaman bu uzunluk onun yüksekliği olacak. Dolayısıyla yüksekliği olduğu için o düzlemdeki her doğruya dik olacak. Peki o halde burası da altı kök iki idi zaten. Şu yan tarafın dik olması sebebiyle. Elimde şöyle bir üçgen olur mu? Bu da altı zaten. Şöyle bir dik üçgen var aslında elimde. Dik kenarlarının biri altı, biri altı kök iki ve e, hipotenüse ne kadar? Şuraya bakacak olursam altı kök üç kadar dikkat ederseniz. Ve ben buradaki yüksekliği arıyorum anlamına geliyor soru. Bu kadar kısaltmış olduk. Yani şu anda üç boyuttaki bir soruyu iki boyutta kağıda aktarmış oluyoruz. Zaten katı cisim çözmedeki en büyük marifet de üç boyuttan onu iki boyuta indirebilmektir. Peki nasıl hesaplayacağız o x uzunluğunu? Üçgenin alanından tabii ki. Peki altı çarpı altı kök iki bölü iki bu üçgenin alanı. Şuradaki açı dik olduğu için peki tabanı altı kök üç alırsam da yüksekliği x olur bölü iki diyebilirim. Alanları birbirine eşitlemiş oldum. Şu ikiler gitti, altılar gitti. Dolayısıyla altı kök ikinin kök üçe bölünmüş hali aradığım x uzunluğu oldu. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim prizmada e, en kısa mesafe sorularını çözmek için teknik vermeye. Daha önce demiştim ki e, prizmanın açık hallerini bilmemiz gerekiyor. En azından bir tane örnekle de olsa göstermiş olayım. Örnek diyelim. Şuraya da en kısa mesafe soruları, daha doğrusu karınca yürütmeli sorular diyebiliyoruz soruları. Bir tane örnek almış olalım en azından. Şöyle alayım. Dese ki bana bu bir kare prizma olsun. İsterseniz kenarları üç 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 olsun. Karıncamızı buraya yerleştirdik ve yan yüzler üzerinden gezerek nereye gelsin? Aynı hizadaki noktaya gelmiş olsun. Elimde örneğim var. Şu benim prizmamın açık hali. Öncelikle bakalım nereden nereye getiriyoruz? Şu noktadaydı karıncamız. Ben buraya bir nokta koyayım. Şuradaydı. Nereye gelecek arkadaşlar? Aynı hizada yukarıya gelecek. Şuraya gelecek yani. Açtığımda nereden nereye geliyor? Şu noktadan bu noktaya gelmiş oluyor. Yani buradaydı, buraya gelecek. Onu birleştirirsem eğer şu şekilde köşeden geçecek şekilde ne olmuş olacak? İstediğimiz uzunluğu bulmuş olacağız. Peki şöyle alalım o zaman. Karıncamız buradaydı. Buraya gelecek. Peki şu tabanın çevresi kadar on iki. Şuraya da bir uzunluk yazmış olayım. Yüksekliğimiz de beş olmuş olsun. Şu da beş o halde. Dolayısıyla karıncamın izleyeceği yol şurası olacaktır. Eğer gözlerinde bir sıkıntı yoksa karıncamızın manken edasıyla tıpış tıpış bu noktaya kadar gelecek. Peki bir de bir tip daha soru almak istiyorum. Diyelim ki Diyelim ki tam dönmesin de tam tur atmasın da başka bir yere gitsin. O zaman ne yaparız? Onunla ilgili de bir tane örnek alayım. Mesela karıncayı diyelim ki buraya koyduk ve yan yüz üzerinden buraya gelsin istiyorum. Yani şöyle olduğunu düşünün. Aynı zamanda burada kır, çizgilerin kırık olduğunu görüyorsunuz görüntü olarak. Ama arkadaşlar bakın şöyle görüntüye bakarsınız kırık gibi ama pardon, açtığımız zaman bu ne olacak zaten? Dümdüz doğru olacak. Peki desin ki buradan buraya gelsin. Şu uzunluk dokuz birim olsun. Bu altı, bu da sekiz olsun. Ve şöyle şuraya gelmiş olsun. Peki en kısa mesafeyi sorsa. Peki bu durumda ne oluyor? Bir de onu göstermek istiyorum sizlere. Şimdi karıncamızın yeri neresi şu anda? Şurada. Nereye gelecek? İkinci yüzün köşesine gelecek. O halde şeklin yarısıyla çalışmam yeterli. Yani şuradan nereye gelmiş oluyor arkadaşlar? Buraya. Peki karıncamız burada diyelim ki dokuz birim buradan. Bu yüzü de yan tarafa açtığım zaman altı birim de buradan geldi. Peki yukarı doğru da kaç birim uzunluğum var? sekiz. Peki karıncacığımız buradaydı. Son olarak nereye gelmiş oldu? Buraya. En kısa mesafe dümdüz birleştirdiğimiz uzunluktur. Dolayısıyla on beş, sekiz, on yedi üçgenini çalışmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü katı cisimlerde prizma konumuz bitmiş oluyor. Konuyu pekiştirmezseniz anlayamazsınız. O yüzden hemen ilgili örnekleri çözerseniz sevinirim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.